Şimdi önce bilmeyen arkadaşlar için bu arkada şunlar var. Yeri. İçeride karşıdan stopu tutuyor. Bunu böyle çevirerek açıyoruz. Alttakini de çıkardım. Şimdi stopu çektiğimiz zaman böyle geliyor. Stopu çektiğimiz zaman gelir. Arkasında duyları tutan soket var. İnce, bunu çıkartıyoruz. Soketi çıkartırken şu üzerindeki tırnağı bastırarak çekiyoruz. Soket çıktıktan sonra tamamen stop ayrılıyor yerinden. Şu arkasındaki orijinal olduğu için şu çıkıyor. Ben bunu kullanmak istiyorum. Diğerini değil de bunu kullanmak istiyorum. Yine burada tırnaklar var. Bunu çektiğimiz zaman şu şekilde kendimize doğru çektiğimiz zaman bu duy yerinden çıkıyor. Bu şekilde patlak olan ampullerimizi değiştireceğiz. Yeni stopumuzu da burada takacağız. Bu diğerinden söktüğüm fitil buraya geçecek. Tabi bir elimle çekip bir elimle takarken ekran kayabiliyor görüntü. Su almasın diye, bu ürün orijinal olmadığı için benim aldığım, bunda fitil çıkmadı. Diğerininkini bunu aktarıyorum. Patlak olan ampulleri değiştirdim. Şimdi soketi takıp bu şekilde lambanın üzerine de takabilirim. Lambanın üzerine taktıktan sonra da takabilirim. Takıp öyle yapacağım. İki elimle dediğim gibi hem çekip hem takamadığım için durdurup öyle çekeceğim. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Şu vidanın, hani bunu buna takıyoruz ya, şuraya taktığımızda bunu tutması için bu vidanın burada olması gerekiyor. Bu eskisinin kırık parçası. Bu vidayı çıkarıp buna ve şuraya da olmak üzere iki tane takacağız. Yalnız bunu çıkarırken penseyle şu uç kısmını bozmadan penseyle tutacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki şu diş, kamera odaklanmıyor. Yani şu diş, bunu şuraya sıkacağız. Bu buraya sıkılacak. Bu eskisi, yenisinin üzerinde olduğu için telefon çekemiyorum. Bunu da şu alet de arabanın üzerine geçtikten sonra stopu arabaya sabitliyor. Anlaşıldı. Evet, bunu dediğim gibi bu şekilde küçük bir lokmayla Yerine sıkıyoruz. Tam üzerindeki pul kısmı plastiğe oturuncaya kadar, fazla da sıkarsak orayı çatlatır. Tamam, şimdi montaja hazır. Şu şekilde önce şu altındaki tırnak şu deliğe oturması gerekiyor. Şurada. Burada oturduktan sonra soketi takıyoruz. Yine durdurmak zorundayım. Evet. Şu an yerine oturduktan sonra bunu bastırıp, bu malzeme orijinal olmadığı için dedim ya, şıkır şıkır oturmuyor tabii ki. Evet, bu son oturmuş hali. Şimdi tekrar şu çıkardıklarımızı uzun olan üste, kısa olan alta ya da tersiymiş, evet. Yerine sıkıyoruz. Şimdi stop yerine sabitlenmiş oldu. Bu kadar.